Hı hı.
İlginizi çeken siyasi lider 2023 için. Sizce hangisi daha doğru insan?
Hangisi daha doğru insan? Güzel soru. Kesinlikle ve kesinlikle iktidar değil. Şöyle söyleyeyim ben size. Kesinlikle bir düzenin değişmesi lazım.
Kimin aday olmasını istersin?
Orası ayrı dava. Ben şahsen Mansur Yavaş'ın aday olmasını isterim. O da şundan kaynaklı aday olmasını isterim Mansur Yavaş'ın. Ekrem İmamoğlu demek isterim ama adam üzerine çok gittiler. Çok sıkıntı çekti. İstanbul'da keza İstanbul insanı bile artık neredeyse Ekrem İmamoğlu'nu artık sırt çevirecek. O duruma getirdiler adamı. Mansur Yavaş şu anda çok daha ön planda. En mantıklı seçenek o. En azından her iki taraftan da oy alacak. Çünkü milliyetçi taraftan zaten kendisi geçmişte öyle olduğu için oy alacak. Diğer taraf da çok fazla değişmesini istediği için oy vermek zorunda kalacak. Çünkü başka çaresi yok artık. Bu iktidarın değişmesi lazım.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olduğunu söyledi. Altılı Masa'nın destekleyeceğini düşündü.
Şöyle söyleyeyim. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını ben de isterim. Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun isterim. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması belli bir kesimin oyunu düşürür. Maalesef ki bizim ülkemizde halen ve halen Alevilere karşı bir ön yargı var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçmişi Alevi sonuçta. Ondan ötürü ona karşı belki bir karşı durabilirler. Bundan ötürü Mansur Yavaş şu anda daha mantıklı.
Ama biz hep demiyor muyuz bütün dinlere karşı veya bütün görüşlere karşı saygılıyız diye?
Doğru diyoruz onu ama Türkiye biliyorsunuz yıllardan beridir halen Türk-Kürt çatışması içerisinde.
Sözde miyiz?
Her ne kadar bitirmeye çalışsak da halen var. Yani bazı şeyleri biz bitiremiyoruz. Sadece sözde bırakıyoruz. Özde değil. O yüzden en güzeli Mansur Yavaş. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.